Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yürek Çıkması dizisinin yeni bölümüyle bu akşam başlıyor arkadaşlar. Ben de diziden yeni kareleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın, takipte kalın.